Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün çekiliş videosundayız. Önceki videoda arkadaşlar sizin verdiğiniz görevleri yapıyordum. Bir tane arkadaşımızın görevini yapamadım. O yüzden 170 taş alacağım aranızdan. Bunu ayrı videoya koydum. Daha iyi olur. Şimdi şey olur diye çekiliş videosunu ayrı yaptım. Böyle serinin yani böyle videoların devamı için like atabilirsiniz. Like atarsak arkadaşlar videolarım daha böyle öne çıkar, keşfete çıkar. O yüzden like atın. Arkadaşlar hazırsınız. Birinci şart söylüyorum. Birinci şart arkadaşlar, açıklamaya koyacağım benim. Yani açıklamaya koyacağım linkini. İkinci kanalıma abone olmak. Hemen ikinci şartı da söylüyorum. İkinci şart like atmak videoya arkadaşlar. Bir el daha oynayalım, sonra üçüncü şartı söyleyeceğim. Arkadaş efsane çıkma taktiğini arkadaşlar bir iki haftaya kadar söyleyeceğim. O yüzden bildirim çanını açın. Arkadaşlar 400 kupada Crow çıkardım. O taktikle. Bakalım o taktik kutu, yani burada kutu biriktiriyorum o taktik için. Yeterli kutu olunca o taktik için, yani taktikte 30 tane kutu olması lazım. O yüzden 30 tane olursa arkadaşlar efsanevi çıkma oranı daha da artıyor. Ama arkadaşlar 15 tane de yapabilirsiniz. 15 tane olunca da karakter çıkabiliyor ama efsanevi olmuyor. Yani bildirim çanını açın arkadaşlar. Benim. Arkadaşlar böyle çekiliş yapıyorsam yani arkadaşlar, paralanınca da arkadaşlar sizlere ne kadar elmas alırım onu siz düşünün yani. O yüzden bildirimleri açın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. İnşallah da 2000 oluruz arkadaşlar. Varsa bir saniyesini ayırıp lütfen abone olsun. Tamam, birinci olduk. Üçüncü şartı söylüyorum arkadaşlar. Bana abone olmak yani.
Şimdi arkadaşlar tüm şartları ekrana geldi. Birinci şart, açıklamaya koyacağım. Kanala abone olmak arkadaşlar. İkinci şart like atmak. Üçüncü şart bana abone olmak. Bu kadar arkadaşlar. Dördüncü şartımız da yani bildiğiniz üzere artık şart değil, zorunlu bir şey. Çünkü katılıyorum yazıp böyle Instagram adresi bırakmak. Instagram falan olmayanlar da arkadaşlar yani ne bileyim bir adres bıraksın artık. Nerede, nasıl vereceğim ben elması yani? Kulübümüze de gelebilirsiniz. Efsane çıkma taktiğini açıklayacağım. Arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.